Merhaba, ben Fatih. Yörüngeye hoş geldiniz. Bugün sizlere Golf 7.5'u tanıtacağım. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelin başlayalım. Tasarımıyla başlayalım. Golf'ün 7. neslin makyajlı versiyonu. Makyaj farkı farın içerisinde bulunan gündüz ledin konumu gördüğünüz gibi. Aynı zamanda ön panjurdaki krom nikelajın farın iç kısmında da devam etmesi olarak görebiliyorsunuz. Teknik verilerinden de bahsedeyim. 1.6 litre dizel 115 beygir, 250 Nm torka sahip bir motoru, 4.4 litre ortalama yakıt tüketimi, 0-100 km hızlanmasında 10.5 saniyede yapabilmekte. Sağ ön teker kısmından devam edelim. 205 55 16 lastiği, 16 inç alüminyum alaşımlı güzel bir jant tasarımı var aracın. Sağ ön yolcu koltuğundan devam edelim. Aracımızın sağ ön yolcu koltuğundayız. Güzel tasarım detayları var araçta. Kapı kenarlarında gördüğünüz gibi piyano bilek desenli bir kaplama ve krom detayları ön torpido kısmına kadar da uzanıyor. Aynı zamanda havalandırma ızgaralarında da devam ediyor. Gayet güzel, rahat bir iç, yolcular için iç hacmi var. Aracın torpido kısmında aynı zamanda klima veya sıcak havanın torpidonun iç kısmına geçişini sağlayan bir tane kol var. Bu kolu da ayarlayabiliyorsunuz. Buna soğutmalı klima da, torpido da diyorlar. Ama soğutma özelliği sadece klimanın havasının geçişini sağlamak. Aynı zamanda yolcu koltuğunun alçaklık ve yüksekliğini ayarlayabilen bir ayar kirkosu da bulunmakta. Arka yaşam alanından devam edelim. Arka yaşam alanındayız. Gayet ferah bir yaşam alanı var. Tavan mesafesi olarak da gayet yeterli bir tavan mesafesi var. Demin ön tarafta bahsettiğim krom detay aynı şekilde kapının kapı kolları kısmında ve piyano bilek desenli kaplama kapı kolunda devam ediyor. Diz mesafesi olarak da gayet yeterli. Demin ayarlamıştım kendime göre.
Koltuğun arka kısmında bir tane de cebi var gördüğünüz gibi. Orta tünel kısmında arka taraf için havalandırma ızgaraları da bulunmakta. Bu da gayet güzel. Belli bir oranda belli bir yüksekliğe sahip şapti tüneli de bulunmakta. Şöyle arka tarafta kol dayama ve kol dayamanın içerisinde iki tane bardaklık da bulunmakta. Aynı zamanda gördüğünüz gibi arka tarafa, bagaj kısmına da buradan kol dayamanın arka tarafından ulaşılabiliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Koltuklarda gördüğünüz gibi sırt ve oturduğunuz yerin belli bir kısmı nubuklu kaplama. Buna alkantara döşeme deniyor Volkswagen grubunda. Gayet güzel, kaydırmaz bir fonksiyonda bulunmakta. Tavanda da güzel böyle led beyaz ışık veren kitap okuyucu lambası da bulunmakta. Gayet güzel. Bagaj bölümünden devam edelim. 380 litrelik bir bagaj hacmine sahip aracımız. Hemen bagajın iç kısmında stepneyi görüyorsunuz. 80 kilometrelik ince stepnesi bulunmakta. Havadanlık ve bijon anahtar seti de bulunmakta. Volkswagen'in ilk yardım seti de aracımızın içinde gördüğünüz gibi. Bu şekilde gayet güzel. Gördüğünüz gibi kilitleme butonları ve yan tarafında aynaları yönlendirebileceğiniz ayna ayar kumandası bulunmakta. Aynı zamanda aynaların iç kısmında da ısıtma özelliği de bulunmakta. Hemen alt tarafında cam butonları ve arka cam için çocuk kilidi camlar için bulunmakta. Yine devam edelim. Hemen far anahtarı gördüğünüz gibi otomatik far özelliğine sahip bir far anahtarı. Direksiyon kısmının arka tarafında F1 vites değiştirme kulakçıkları da bulunmakta. Direksiyon kısmından devam edelim. Hemen sol taraftaki tuş takımı grubunda hız sabitleme ve hız sınırlandırma fonksiyonunun gördüğünüz gibi buton grubu bulunmakta. Buradan pasif veya aktif edebiliyorsunuz hız sabitleyiciyi veya sınırlayıcıyı. Multimedyanın sesini sol taraf alt kısmından kontrol edebiliyorsunuz. Sağ tarafında da göstergenin iç kısmında menüleri yönlendirme buton grubu var. Telefon, araç durumu, sürüş bilgileri gibi, asistanlar gibi bilgilendirme menüleri bulunmakta. Hemen onun alt kısmında da müzik sisteminin içerisinde Yönlendirme ve ilerleme buton grubu da bulunmakta. Sağ tarafında yağmur sensörü ile alakalı ve sileceklerle alakalı buton grubu bulunmakta. Gösterge ekranı ile alakalı bazı uyarı işaretleri var gördüğünüz gibi gösterge ekranının iç kısmında. Bu gösterge ekranındaki uyarılarla alakalı da bilgilendirme yapmak istiyorum. Aracı yarım kontak yaptığınızda ya da kontağı çevirdiğinizde birçok göstergede uyarı lambası yanıyor. Bunun amacı şu: araç o anda bütün fonksiyonları kontrol ediyor ve o fonksiyonlarla alakalı herhangi bir arıza durumu var mı yok mu aslında bir check ediyor araç. Şu şekilde görebilirsiniz. Bazı uyarı lambaları kontrol ettikten sonra sönüyor. Bu uyarı lambaları ABS sistemi, ESP sistemi, lastik basınçlarını kontrol eden ve direksiyon sistemini kontrol eden uyarı lambaları. Bu uyarı lambaları dediğim gibi arıza oluştuğu zaman kalıcı olarak göstergede yanıyor. Bu uyarı lambaları ile ilgili bilgilendirmeyi aynı zamanda araç kitapçığında da görebilirsiniz. Oradan da bilgileri alabilirsiniz. Multimedya kısmından devam edebiliriz. Dokunmatik bir ekrana sahip aracın multimedyası. Aynı zamanda Bluetooth fonksiyonu ve bu telefonunuzda bulunan müzikleri de dinleyebileceğiniz bir sistem bulunmakta. Car kısmını tıkladığınızda burada demin orta ekranda da söylediğim sürüş fonksiyonlarının bilgilendirmesi de bulunmakta. Burada Think Blue, bu Blue Motion özelliğinden aslında gelen Blue kısmı. Bu eğitici bir nevi eğitmen gibi sizi puanlamayla yönlendiriyor. Burada bu fonksiyonun iç kısmında size bazı pratik bilgiler veriyor. Yakıt tasarrufuyla alakalı neler yaparsanız daha hem yüksek skor alırsınız hem de daha verimli nasıl kullanabilirsiniz diye. Burada gördüğünüz gibi skorunuz %100'den başlıyor. Sizin sürüş performansınıza göre bu skor sayısı düşüyor ve ortalama yakıt tüketiminde iyi bir değer yakalamanızı sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi sürüşle alakalı neler yapmanız gerektiğiyle alakalı pratik bilgilendirme de yapıyor. Lastik kısmı gördüğünüz gibi lastiklerin iç kısmına girdiğinizde lastik havanız inmiş olabilir veya lastiğiniz patlamış olabilir. Size uyarısını verecek araç. Bunu tamir ettirdiğinizde veya şişirdiğinizde lastik havalarını kaydetmeniz gerekiyor. O yüzden buradan gördüğünüz gibi lastik basınçlarını kaydedebilirsiniz. Hemen burada ayarlar kısmında Telefon ve multimedyanın ses fonksiyonlarının ayarını yapabilirsiniz. Bas tiz ayarlarını yapabilirsiniz. Hemen multimedyanın alt kısmında dijital çift bölmeli kliması bulunmakta aracımızın. Gördüğünüz gibi klima fonksiyonu sağ veya sol bağımsız derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Kademeleri ve fan kademesinde ayarlanabiliyor. Hemen onun alt tarafında bir tane güzel şık piyano bilek kaplamalı bir kapak bulunmakta. Bu kapağın iç kısmında USB bağlantı yeri de var. Hemen vites grubunun yan tarafında start stop'u aktif veya pasif edebileceğiniz buton, park sensörlerinin aktif veya pasif edebileceğiniz buton grubu var. Arka tarafında elektronik park fren butonu, auto hold fonksiyon butonları da bulunmakta. Hemen iki adet bardaklık yeri de ve bardaklığını da kapatabileceğiniz böyle bir ayar kolu da var. Hemen orada onun arka tarafında da çakmaklık bulunmakta. Kol dayaması da var aracımızın. Kol dayaması iç kısmı belli bir oranda malzemenizi alabilecek boyutta. Kol dayamayı da öne arka ayarlayabiliyorsunuz. Yüksekliğini de aynı zamanda. Bugün sizlere Golf 7.5'u tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linki tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.